Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkte tunus işinden çok güzel, çok da kolay bir örgü modelinin yapılışını paylaşacağım. Örgümüze geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İki renk kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz iki renkle yapabilirsiniz bu örgü modelimi. Şöyle iplerimin markası Elite Baby, Nako'nun Elite Baby'si arkadaşlar. Bebe yünü. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle tığ numaramı göstereyim. 3,5 tığ numarası ile yapacağım. Siz iplerinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Bir tane ilmek oluşturuyorum. Üzerine zincir çekerek başlayacağız. Öncelikle pembe ile başladım. İkinci sırada gri rengimi ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz da bol olacak şekilde zincirlerimi çekiyorum. İçerisinden ilmek çıkaracağımız için biraz bol olmasına özen gösteriyorum. Burada örnek anlatımı yapacağım arkadaşlar. Modeli küçük parça üzerinde nasıl devam ettiğini anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle bu kadar yeterli olacaktır. Hemen zincirimi ters çeviriyorum. Bu şekilde çıkarıyorum. Şöyle düzünden hemen ilk zincirden bu şekilde çıkarmıyorum. Ters çeviriyorum. Şöyle altta tek kat, üzerinde de iki katı olacak şekilde ilmeklerimi tersinden çıkarıyorum. Bunun sebebi tunus işi biraz kıvrılma yapıyor arkadaşlar. Böyle biraz daha kıvrılmasını azaltıyor. O yüzden tersinden çıkarıyorum ilmeklerimi zincirlerin içerisinden. Şöyle sırasıyla hemen önümdeki zincire batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Şöyle birinci sırada ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi baştakini iki kapatıyorum bu şekilde. Daha düzgün oluyor kenar kısmı arkadaşlar. İsterseniz şöyle tek de kapatabilirsiniz. İkisi de aynı, yani bir sorun olmaz. Şöyle diğerlerini tek tek kapatıyorum.
Kenar kısmı o şekilde daha düzgün oluyor. O yüzden ikisini birlikte kapatıyorum. Sıra başına kadar devam ediyoruz. Evet, son iki ilmeğimi diğer rengimle kapatacağım arkadaşlar. Şöyle diğer rengimi aldım. Diğer ikisiyle birlikte kapattım. Dilerseniz burada pembenin üzerine ipinizi bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben model anlatımı yaptığım için bağlamadan devam ediyorum. Şimdi burada modeli kuracağız ikinci sırada. İlk baştaki ilmeğimi şöyle, zaten bir tane başında ilmeğimiz var. İkinci ilmeğimi düz olarak alıyorum. Üçüncü ilmeğimi, sıradaki ilmeğimi şöyle düz olarak batıyorum ve arkaya geçiyorum. Şöyle hemen önündeki boşluktan değil, ilmeği alıyorum. Arkadaki boşluğa batıyorum. Burayı daha detaylı göstereyim. Şöyle arkadaşlar, yan taraftan arkaya geçiyoruz. Bu şekilde. Bir tane düz alıyoruz. Bir tane arkaya geçerek arka taraftan alıyoruz. Bir tane düz alıyoruz. Bir tane şöyle ilmeğimi alıp arkaya geçiyorum bakın. Bu şekilde. Bir tane düz alıyorum. Bir tane arkadan. Hemen burada boşluk var arkadaşlar. Şöyle ilmeği aldıktan sonra şu arka boşluğa. Model tamamen bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şöyle bir düz, bir arkadan, bir düz önden, bir arkadan. Bir tane düz önden, bir tane arka taraftan. Düz alıyorum. Bir tane arkadan alıyorum. Arkaya geçiriyorum ipimi. Bir tane düz önden, bir tane tığımı arka taraftan geçirerek. Şöyle düz aldım. Bir tane arkaya geçerek alıyorum ve son iki ilmeğimi düz olarak öreceğim. Bir tane düz ördüm. Arkadaki ilmeğimi de, yani sondaki ilmeğimi de daha düz kenar olması için arkadaki katı ile birlikte alıyorum bu şekilde. Şimdi hepsini yine baştaki iki tane, diğerleri tek tek olacak şekilde başa kadar kapatıyorum. İpimin katını aldı. Şöyle tekrar geri geldim, düzelttim. Devam ediyorum arkadaşlar.
Şöyle son iki ilmeğimi yine diğer rengime geçmek için bıraktım. Diğer ipimi alıyorum. Hemen parmağıma sarıyorum. Son iki ilmeğimi diğer rengimle kapatıp diğer renge geçmiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sırada şöyle görüyorsunuz zaten. Bir ilmeğimiz kısa, bir ilmeğimiz uzun, kısa, uzun, kısa, uzun olarak devam ediyor. Bir önden bir arkadan aldığımız için gördüğünüz gibi biri kısa ve biri uzun olarak görünüyor. Şimdi kısaları bu örgümüzde kural hep aynı olacak. Kısaları arka tarafa geçerek alacağız. Şöyle ilmeğimi takıyorum ve arka boşluğa geçiyorum. Arkadan aldım. Uzunları önden. Uzunları önden alıyoruz. Kısaları arkadan. Uzunları önden, kısaları arkadan. Bu kural her sırada aynı olacak. Ve her sırada renk değiştireceğiz. Model böylelikle kurulmuş, böylelikle ilerlemiş olacak. Şöyle uzun olanı önden aldık, kısa olanı arkadan. Şöyle uzun olanı önden alıyorum. Diğerini arka tarafa geçerek. Şöyle daha detaylı göstereyim. Buradaki ilmeğimizi şöyle alıyorum. Arkadaki boşluğa geçiyorum. Diğerini normal tunus işindeki gibi düz olarak. Ve böylelikle sıra sonuna da gelmiş olduk. Burada düz aldım ve son iki tane kalan ilmeğimizi düz olarak alıyoruz. Yine sondaki ilmeğimi arka katıyla birlikte alıyorum. Ve kapatma şeklimiz hep aynı arkadaşlar. Baştakini 2, diğerlerini tek tek olarak kapatıyoruz. Çok çok kolay bir örnek. İstediğiniz örgü modelini istediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Alt kısmına lastik örgü yapmanız gerekir. Eğer ki yelek tarzı bir örgü yapacak olursanız. Çünkü çok kıvrılmaya müsait bir örgü. O yüzden daha önceki videolarımda lastik örgüyü anlatmıştım. Tunus işindeki lastik örgüyü. Şöyle devam ediyoruz. Diğer ipime geçiyorum. Son iki ilmeğim tığımın üzerinde. Diğer rengimle birlikte kapatıyorum ve diğer renge geçmiş oldum. Devam ediyorum. Yine uzunlara bakıyorum, kısalara bakıyorum. Kısaları arka taraftan, uzunları ön taraftan. Şöyle önümdeki ilmek uzun olduğu için önden alıyorum. Diğerini arka tarafa geçerek.
Arkaya geçip ilmeğimi çıkarıyorum. Önümdeki uzun ilmeği düz olarak örüyorum. Arkaya geçip önden, arkadan, önden ve arkadan. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Model çok kolay, çok da tatlı bir model. Şöyle sizler için ben biraz hazırladım, örüp. Nasıl olduğunu şimdi birazdan paylaşacağım. Şu sırayı da bitirelim. Daha net anlaşılsın. Sondaki ilmekte hiç şaşırmayın arkadaşlar. Bir sırada düz olarak bitireceğiz. Bir sırada arka taraftan olarak bitireceğiz. Yani şimdi arkadan aldım. Önümdekileri ikisini düz olarak alıyorum. Son ikiyi birlikte kapatıp diğerlerini tek tek kapatıyoruz. Sayımızda eksilme artırma olmadığı için de modelimizde bir yamulma olmuyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bazı arkadaşlarımız soruyorlar. O yüzden hiçbir şekilde sağa doğru kayma ya da sola doğru kayma olmadığı için bu şekilde devam ediyor. Hemen diğer renge geçtim. Önümdeki ilmek kısa olduğu için arkadan alıyorum. Diğerini önden, arkadan ve önden bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok kolay. Şimdi sizlere hazırlamış olduğum parçayı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şöyle biraz daha büyütülmüş, biraz daha ilerlemiş hali. Gerçekten güzel bir örnek. Bere yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde yelek olarak da çok güzel olur. Büyük örgülerinde de, yani büyük yeleklerde de güzel olur arkadaşlar. Çok kalın değil. Şöyle arka kısmı da oldukça temiz bir görüntüsü var. Renk fazla değişmediği için. Evet, bugünkü modelimiz bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Modeli benimle birlikte yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.